Selamlar sevgili YouTube ve TikTok. Hepiniz Saya'nın şarkısının yeni bölümüne hoş geldiniz. Biliyorum Saya'nın şarkısını çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim diyordum ama sürekli erteliyordum. Kısmet bugüneymiş diyelim. Bu zamana denk geldi. Bu zamanda çekmek kısmet oldu. Aslında ben bu tarz oyunları, okuma tarzı ve sinematik oyunları kışın oynamak istiyorum. Yani kışın böyle rahat, ferah, böyle battaniye içinde ya da ne bileyim kazağımı giyerek, kahvemi içerek ya da sıcak bir şey içerek okumak bana çok daha iyi geliyor. Yazın bu tarz oyunları hiç oynayasım gelmiyor açıkçası. Neyse ki Eylül'e girdik. Biraz havalar düzelmeye başladı. Onun dışında umarım sizin keyifleriniz yerindedir. Benim keyfim pek yani hep sıradan geçiyor işte, nasıl olabilir ki? Otobüs oyunu indirip dertlerimi anlatmak istiyordum ama düzgün bir otobüs oyunu bulamadım. <laughs> Bus driver'lardan falan. Her neyse, pek de benim önemsiz dertlerimin sizin için pek bir <laughs> önemi olduğunu da sanmıyorum açıkçası. Saya'nın şarkısına devam edelim. Umarım gene açık pornografik sahneler çıkmaz karşımıza. Devam ediyoruz. Yo'nun Perşembeleri 4. dersi biyoloji. Bu onun Fuminori'yi görmek için sahip olduğu fırsatlardan biri. Bu Space'le mi geçiyordum? Yok, Space mouse'la. Pek çok öğrenci için zorunlu bir ders olduğu için bu ders 200'ü aşkın sınırın olduğu geniş bir salonda veriliyor. Ama odanın genelde sadece yarısı dolu olduğu için Yo çok nadiren istediği sırayı bulmakta güçlük çekiyor. Kendi geçse ya, mouse click sesi gelecek size gene. Yo profesörü duymanın en kolay olduğu merkezi sıralardan birine oturmayı tercih ediyor. Öğrencilerin çoğu da aynı sebepten dolayı buralara oturuyor. Fuminori aralarındaki ilişkinin muğlaklığına rağmen genelde yanına oturur. Yo bu olaya kesin gözüyle bakmaması gerektiğini biliyor ama yine de olabildiğince yanındaki sırayı ona ayırıyor. Sınıf bugün kalabalık değil, o yüzden Yo kimseye sorun çıkarmadan yanındaki sırayı çantasına koyabiliyor. Ama profesör derse başlamak için her zamanki gibi her zamanki saatte gelmesine rağmen Fuminori'den iz yok. Fuminori evde. Yo yaklaşık 10 dakika bekledikten sonra odayı gizlice gözetliyor. Fuminori'nin sınıfta tek başına uzak bir köşede oturuyor. Ha, gelmiş. Yo'yu görmedi mi acaba? Hayır, imkansız. Hem ayrıca hiçbir ciddi öğrenci isteyerek o kadar uzakta oturmaz. Kendini kötü hisseden Yo çantasını kendisine doğru geri çekiyor. Oturmuyor işte kızım, ne sanıyorsun? Fuminori ders biter bitmez sınıftan çıkıyor. Yo Fuminori'yi oraya okuyamıyorum, şey gidiyor. Koridorda kaybolmadan hemen önce güç bela yetişiyor.
咲坂さん。
Fuminori ismini duyunca irkiliyor. Bu tepkisini gören Yo'nun ona avazı çıktığı kadar bağırdığını sanır. Ne?
何か。
Fuminori. Ona dönüp isteksizce yanıt veriyor. Yo onunla yüz yüze gelince Fuminori'nin ne kadar kilo verdiği gerçeğinin farkına acı verici şekilde varıyor. İçine gömülmüş gözleri ve çıkıntılı elmacık kemikleri onun Yo'nun hatırladığı Fuminori'ye benzemediğini gösteriyor.
Yo, Fuminori'nin çok stres altında olup olmadığını veya düzgün beslenip beslenmediğini merak ediyor. Belki de iki ihtimalden birden olasıydı. Fuminori kesinlikle olması gerekenden daha gergin görünüyor. Hatta korkmuş ki. Ki neden korkmuş olabileceğini Yo bilemiyor. Gözleri durmadan bir oraya bir oraya bakıyor. Ve Yo'nun gözlerine bakmayı reddediyor. Fuminori'yi bu halde görmek canını sıkıyor. Onun bu kadar değiştiren şey ne olabilir? Yo bugün kendine kalbindeki cesaret ateşini alevlendirmesi gerektiğini hatırlıyor. Seninle bir şey konuşmak...
お話があるんです。
Zamanın var mı?
ちょっと、いいですか？
Çok da iyi desu ka? Bahçe bomboş ve sessiz. Kimse bu soğuk Kasım havasında oturup sohbet etmeye niyetli değil. Mesele ne?
話って何？
Hatırlamıyor musun? Yo az kala bunu soracaktı sesli bir şekilde ama sakinliğini korumayı başarıyor.
咲 坂さん、最近、ちょっと、
Son zamanlarda garip davranıyorsun. Senin için endişeleniyorum.
そう か もね。
Pek çok şey oldu.
まあ、あんな目 にあった後 だから。
Fuminori bir şey olmamış gibi gülümsüyor ama bu bile çok zorlama duruyor. Hatta şu an Yo'dan normalde durduğundan rahatlıkla birkaç adım uzakta duruyor.
本当に、それだけなんですか？
Soredake nan desu ka?
君にはそれだけじゃないよ うに見える のかい？
Daha ne istiyorsun ki? Yo onun sert ses tonu karşısında yalpalamamaya başarıyor.
何か、我慢、
Bir şeyle mücadele ediyor gibisin. Kız anladı ha. Fuminori cevap vermemek yerine ayağını ölü çimlere sürtüyor. Azminden olmaktan korkan Yo kelimeleri içinden geldiği gibi söylüyor.
どうしよ うもないも の を無理して、壊れそうになるほど今の咲坂さんは、
Sanki omuzlarında feci bir yük var ve bu yük seni yavaş yavaş parçalıyor. Bana öyle görünüyorsun.
そ うかい。
Hadi ya. Fuminori dişlerini sıkarak artık konuyu geçiştirmeye veya değiştirmeye çalışmadan bu daha önceden sergilediği kaçınır misali havadan daha kesin bir red işareti. Ama Yo'nun azminin güçlüğü en azından bugün geri basmayacak.
友達って、
Arkadaşlarına böyle zamanlarda Yo yalvarıyor, ona karşı hissettiği duyguların içtenliğini yaklamaya çalışarak
こんな 時のため にいる と思うんです。ご家族のことは、本 当にだったと思います。
ebeveynlerin için gerçekten kötü hissediyorum.
でも、
Ama yalnız değilsin.
咲 坂さんは、一人も 私がいます。
Kokçi Okmi var ve ben varım. Yo dudaklarından dökülen sözleri artık durduramıyor. İçindeki duyguları şimdi gün geçtikçe çıkarmazsa sonsuza dek kaybolacak. Korkuyor.
一人で背負い込んだ りしなくても、私たち で何と かできるこ とだ って、た と え何 もできないにしても、話して私、咲坂さんの力。
Sana yardım edebileceğimi düşünüyorum. Bütün bunlarla tek başına mücadele etmene gerek yok. Biz bir şey yapmasak bile sadece bizimle konuşman bile iyi hissettirir. Sana yardım etmek istiyorum.
や めて くれ！
Kes şunu diye bağırıyor Fuminori. Yo'nun yalvarışını susturup. Yo geri basmayacağına dair kendine söz verdi ama Fuminori'nin yüz ifadesi onun azmini kıracak kadar kötü. Gözlerindeki bakış öfke ve herhangi bir sıcakkanlı bir duyguyla alakalı değil. Nefret, öldürmeye niyetli soğuk bir nefret.
そ ういえば 君には一つ、返事しなきゃいけない要件があったね。
Tabii ya, sana bir cevap vermedim hiç değil mi? Fuminori unutmamış. Unutmamış ama yine de ona epey soğuk davrandı. Yo ihtiyaç duyduğu cevabı bununla aldı. Eğer Fuminori'nin kelimeleri onu daha derinden yaralarsa öyle yeridir.
僕 は君のことをとりわけ特別に意 識し たことなん てなかった。
Sana daha önce hiç özel bir gözle bakmadım. Bana çıkma teklifi ettiğinde nasıl cevap vermem gerektiğinden emin değildim.
君 に好意を持 たれて もどう接すればいいのか迷う。僕が 君 のことどう思って るのか。
Ama senin hakkında ne hissettiğimden emin değilim.
咲坂さん。
Sakisaka-san.
でもね、今ではもう は っきりと 答えが出てる。
Ama şimdi sana bir cevap verebilirim. Düşünmek için çok fazla zamanım oldu. Senden nefret ediyorum.
筑波さん、僕はあんたのことが大嫌いだ。
Tsukuba-san. Yüzüne bakmak bile istemiyorum.
顔も見たくない。
Ağlama diyor Yo kendi kendine ama gözlerine dökülen yaşlarını durdurmak için artık çok geç.
も う二 度と会いたくないっていうのは無 理だね。
Sanırım seni bir daha asla görmemeyi ummak fazla olur.
同じ学校に通ってるんだし。
Aynı okula gidiyoruz çünkü.
だからせめ て今 後 は僕に声 をかけないでくれないか。
Bu seninle son konuşmamız olsun, olur mu? Sesi midemi bulandırıyor. Yo. Shoko umutsuzluk içinde fısıldıyor. Ki bunun karşısında Fuminori'nin dudakları art niyetli bir gülümseme görünüyor.
君 はさ、少しは頭を冷や した方が良かったんだよ。
Bazen aklını çalıştırmayı denesen iyi olur. Ogmi ve Kokji'yi
自分一人でのぼせてる分には勝手だけどさ、他人 を 巻き込むな って言うんだ。
aşkta şansını denemende bir sakınca yok ama beni buna karıştırma. Yo bundan fazlasını katlanamaz. Fuminori karşısında gözyaşı dökmüş olsa da ağlarken görmesini istemiyor. Burada onun karşısında yıkılmaktansa şerefini lekeleyerek başka bir şey yaşamaya yeğliyor. Bu yüzden Yo nefessiz bir şekilde Fuminori'nin soğuk gülümsemesine arkasını dönerek bahçeden koşarak uzaklaşıyor. Aldı mı cevabını? Var. Yo ve Fuminori'yi bahçeye giderlerken ilk gören kişi Ogmi olmuştu. Onları bölmekten çekinen ama yine de yalnız bırakmak istemeyen Kokji ve Ogmi görülemeyecekleri bir yerden olan biteni izlemek durumunda kalıyor.
あいつ。
Aşağılık herif. Konuşmalarını izlerken Ogmi bariz bir şekilde Fuminori'nin karşısından çıkıp ona yumruk patlatmak istiyor. Onun öfkesini bilen Kokji Ogmi'nin kolunu son ana dek sıkıca tutuyor. Tutmasa çoktan Fuminori'ye bir yumruk patlatmıştı. Yo gittikten sonra Fuminori'ye gidiyor. Attığı her adım ona güç gelirmiş gibi bir şekilde. Kokji boş bahçeye bakarak ağır bir iç çekiyor ama ağzındaki acı tat da kaybolmuyor.
どうしちま ったんだかな、あいつは。
Onun sorunu ne? Kokji bile Fuminori'nin Yo'ya karşı olan tutumunu affedemiyor ancak hissettiği ilk şey öfke değil, kafa karışıklığı. Kokji Fuminori'yi üniversiteden çok daha öncesinden beri tanıyor. Fuminori daha önce hiç bu kadar acımasızca davranmamıştı. Onu yaşadığı kazanın değiştirdiğine dair artık hiçbir şüphe yok.
ねえ、コ ウジ。
Bunun peşini öylece bırakmayacaksın Kokji.
このまま放っておくつもり？
放っておきたくないにし たって、俺たちに何ができる。
İstemiyorum ama ne yapabiliriz ki?
覗き 見 よりマ シなことよ。
İzlemekten başka bir şey diyor, bağırıyor Ogmi. Yüzü öfkeden kıpkırmızı kesilmiş.
あたし、咲 坂く んに一言言ってやらなきゃ気が済ま。
Ona iki çift laf söylemeden içim rahat etmeyecek.
それで筑波の気が晴れるってもんでも ないだろ
Bu Tsukuba'yı daha iyi hissettirmeyecek.
だったらあたしのキー だけ でも晴らすわよ。
Ama ben iyi hissedeceğim. Yo ve Ogmi, Kokji ve Fuminori'yi en iyi arkadaşlar. Hatta diğer ikisini bir araya getiren şey Kokji ve Ogmi arasındaki ilişkiydi. Ogmi'nin öfkesi doğal. Ogmi şu.
あたし、咲坂くんと二人だけで話してみ たいわ。
Onunla yalnız konuşacağım. Gelmene gerek yok.
コウジはついてこなくても。
Sen ciddi misin?
う。かよ。
その代 わり、ヨウのこと を見ていて あげて。
Yo ile benim yerime ilgilen olur mu? Canı çok yanmış gibi.
泣き終わ っ た 後で、誰か の優しさが必要にな。
Ağladıktan sonra ona iyi davranacak birine ihtiyacı olacak. Dur biraz, görevleri değişmemiz gerekmiyor mu?
なあ、それっ て俺とお前の役回りが逆じ。
あたしみたいな性格 だ とね、慰め 役は無理。
Benim nasıl olduğumu biliyorsun. Onun gönlünü almaya çalışmada daha kötü hale getiririm.
励ますつもりでよ。
ななるほど。
Aa,
納得。
Hey.
あ、嫌な。
じ ゃあまあ、そっち は ほどほどにしとけよな。
Her neyse üzerine çok gitme, tamam mı? Ogmi'yi daha fazla sinirlendirmeden konuşmayı bitiren Kokji Yo'yu bulmak için yola çıkıyor. Ya şu sağ kısımda benim logo şeyi duruyor, o yüzden okuyamıyorum. Kötü berbat hissediyorum ama bir o kadar da rahatlamış. Olayları er ya da geç böyle gelişeceğini biliyordum. Diğer insanlar için tiksinmeden başka bir şey hissetmediğim için kazadan önceki insanlarla aramdaki ilişkiyi yürütmenin imkanı yoktu. Bugünkü olay kesinlikle Kokji ve Ogmi'ye yansıyacak ve herkes karakterinde büyük bir değişiklik olduğuna emin olacak. Açıkçası artık umurumda değil. En azından artık bununla uğraşmayacağım. Sadece daha garip hareketler sergilemekten kaçınmalıyım. Eğer bu ben ve diğerleri arasında bir çizgi çiziyorsa güzel. Artık girmeyeceğim düşüncesi beni gülümsetiyor. Onların hayatıma burnunu sokmaması canıma tak etti. Sadece yanımda bulunarak bile midemi alt üst etmeleri umurlarında değil sanki. Bugüne değin onlardan korkardım ama bugün onlardan birine böyle düşününce rahatlıyorum ama onlardan pişmanlık duymuyor değilim. Atom bombası fırlatmışçasına yerle bir ettiğim kişi bir zamanlar arkadaşım Yo'ydu. Duyularım buna inanmasa da zihnim ve teoriyi kabul ediyor. Yo'ya özel bir nefretim yoktu ama onu incitmek istemedim. Aksine muhtemelen onu direkt görmezden gelmeliydim. Yo çekici bir kızdı. Onun hakkında hiçbir kötü bir düşüncem olmadı. Ama dürüst olmak gerekirse Kokji ve Ogmi'nin aramızda yapmaya çalışmaları sinirimi bozdu. Benimle oynuyorlar gibi hissediyorum ve Yo onların oyuncağı olduğu için gerçeğin bilincinde değildi. Onun cehaleti sinir bozucu. Yine de hiçbirisinin art niyeti olmadığını biliyorum. O sıralar çok rahatım. Ay orayı okuyamadım. Rahatım için başkalarının canını yakmam için bir sebep yoktu. Eğer Yo ile iyi bir ilişki olması arkadaş çevremizi koruyacaksa bu tavizi vermeye niyetliydim. Ama şimdi kalbimde öyle bir müsamaha yer yok. Eğer sadece birisiyle konuşmak bile bana zorluk çıkarıyorsa onlara merhamet etmem nasıl bilinebilir? Bu düşünceler beni hayli yordu. Bir an önce Saya'nın yanına dönmek istiyorum ama tıka basa dolu olan trenler ve evimle burası arasındaki kalabalık sokaklar hevesimi baltalıyor. Yakınımdaki bir bankı gözüme kestiriyor, oturuyor ve gözlerimi dünyanın dehşetine kapıyorum. Koku ve gürültü için elimden gelen bir şey gelmiyor ama böylece en azından dinlenmek için sinirlerimi dinlendiriyor biliyorum. Uf. <clears throat> Tokyo Üniversitesi'nin hastane koğuşunda gözlerimi tekrar açtığımda şu an olduğu kadar karanlıktı. Gözlerim ve optik sinirlerim hasar görmemiş olmasına rağmen görme yetimi henüz geri kazanmamıştım. Kazanın artçı etkilerinden biri olsa gerek. Körlük beni çok şok etmişti ama o sırada hissettiğim acının şu ana kadar bir hiç olduğunu şimdi fark ediyorum. Ne de olsa o sırada duyma dokum, tad alma ve koku alma yetilerim iyiydi. Asıl dehşet görme yetimi geri kazanamadığımda başladı.
O sırada tek avantajım hala körken geçirdiğim kaza ve nörolojik ameliyatı kabullenmiş olmam. Kabustan fırlamış olan hastane ve doktorlar ile hemşirelerin tüyleri ürpertici biçimlerini ilk gördüğümde panikledim ama kısa sürede bunun sebebini tahmin ettim. Bilincimi geri kazanır kazanmaz görebiliyor olsam da neler olabileceği düşüncesi beni korkutuyor. Sadece cehennem olarak adlandırabilecek bir gerçekliğe aniden uyansam şüphesiz o anda aklımı yitirirdim. Bozukluğum kısa zamanda dokunma ve tad alma, koku alma duyularıma bulaştı. Görme duyusu diğer dört duyuyu inanılmaz derecede etkiliyormuş. Yemeğimin tadı, yatak örtümün hissiyatı ve tez vakitte iyileşmem adına verilen çiçeklerin kokusu, hepsi gözlerimin olması gerektiğini söylediği kadar katlanılmaz oldu. Zamanla doktorların sesleri bile insansı gelmemeye başladığında intihar etmeye karar verdim. Bu yeni dünyada yaşayabileceğime bir saniye bile inanamazdım. En azından Saya'yla tanışana dek. Bir gece kendimi öldürmenin acısız bir yolunu düşünürken uykuya dalmış buldum. Kendimi uykuya dalmış buldum. Rüya alemindeki kabuslarım ve gerçekliğin kabusu arasında gidip gelirken onun odama girdiğini fark ettim. Bildiğim bir sonraki şey yatağımın yanında bana doğru aşağı bir yüzün olduğuydu. Bu yüz irin, sülük veya solucansı dokungaçlığı kaplı değil, düz beyaz yanaklı, yuvarlak gözlü, sevimli minik burunlu, bir daha görmeyi hiç beklemediğim özelliklerle dolu bir yüz. Yüz bir kızın yüzüydü, şüphesiz bir insan yüzüydü ve bu güzellik hayranlık duyarak iç geçirdim. Görme yetimi kazandığımda bu yana hissettiğim ilk huzur ve neşenin tadını çıkararak. Görünüşe bakılırsa kız böyle bir tepkiyi beklemiyordu.
怖くないの？私のこと。
Benden korkuyor musun diye sordu kız. Sadece bakınca saat sabaha doğru 3 olduğunu gördüm. Genç bir kızın hastanede tek başına dolaşacağı bir saat değildi. Belki de onu bir hayalet sanmamı bekliyordu. Ama gerçekten hayalet olsa bile umurumda bile olmazdı. Her halükarda bir tanrı vergisiydi. Kimsin sen? Burada ne arıyorsun? Ben Saya.
私はさや。パパのこと探しに来たの。
Babamı arıyorum. Onun gece nöbetinde kalan bir doktorun veya bir hastanın kızı olduğunu düşündüm. Durum olağan dışıydı ama böyle bir kızın hastanede dolaşması da imkansız bir şeydi.
あなた、怖がらないんじゃつまらない。
Korkmazsan bir eğlencesi kalmaz ki. Dur diye bağırdım Çatsı onun gitmesini engellemek için. O durup bana dönünce ardından diyecek bir şey düşünmediğimi fark ettim. Ne?
何？
Onun güzel gözleri ruhumu baştan sona iyileştirdi. Kapıldım onlara adeta. Zihnimi gölgeleyen beyaz sisin arasında anlaşılır bir cümle çıkarmaya çalıştım.
女の子に お 願いしていいことじゃ ないん だから、
Bunu bir kıza yapmamalıyım ama bunu isteyebileceğim tek kişi sensin.
君にしか頼めない。
Ay. Görgü kurallarını falan takmadan kelimeler ağzından öylece dökülüyordu.
手 を握らせてもらえないだろうか。
Elimi tutmana izin verir misin?
Saya'nın ilk başta kafası karıştı ama hemen sonra yeni bir oyuncak bulmuş gibi gülümsedi. Gülümsemesi güneşin aklımda kalan haline parlaktı.
変 な人。
Çok garipsin dedi cılız bir sesle.
そんなこと言い 出 したの、あ なたが 初めて。
Daha önce hiç kimse benden böyle bir şey istemedi. Son derece titizce kar tanelerini yakalamaya çalışmış gibi elini onun eline koydum. Onun insansız sıcaklığı ve narin parmaklarının yumuşaklığını hissedebiliyorum. O buradaydı ve hemen avucumun içinde. O zaman döktüğüm mutluluk gözyaşlarını düşününce kaderimden kurtulmanın anın bu olduğunu fark ediyordum.
この半月 の間、初めて 人に触れた。
Haftalardır ilk defa birisine dokundum ve onun insan olduğunu hissettim.
は
他の人じゃダメなんだ。
Başka kimseye dokunamıyorum. Bir kaza geçirdim ve tedavinin yan etkisi yüzünden insanları insan olarak göremiyorum.
僕 事故に遭って、その後遺症らしいんだ。
Epey gizemli.
うーん。あ なた って 面白い。
İlginç birisin dedi Saya parmaklarını nazikçe benim gözünü gezerek.
明日の 夜も、
Yarın gece yanına gelebilir miyim?
ああ、そりゃも
大丈夫よ。夜は私のものだから。
Ve randevumuz böyle başladı. Saya her gece sabaha doğru işte nöbetçi hemşirenin vardiya değişiminden ustaca faydalanarak odama geldi. Onun hastanede yaşadığını öğrendiğimde çok şaşırdım.
これだけ広いと、隠れる場所 には事 欠かない から。
Burası o kadar büyük ki saklanacak yer bulmakta zorluk çekmiyorum dedi Saya şaşkınlığıma karşılık olarak soğuk bir gülümsemesiyle. Bana dediğine göre babasıyla Banliyö mahallesinin birinde yaşıyormuş ama bir gün babası ortadan kaybolmuş. Onun geri dönmemesini beklemekten sıkılan Saya bir gece onun hastaneye gizlice girmeye karar vermiş. Burada 2 ay kadar yaşamış, o sürede babasının nerede olabileceğini bulmaya çalışmış.
う。学校には行かなく ていいのかい？
Okula gitmen gerekmiyor mu?
いいの。
Hayır, babam bilmem gereken her şeyi öğretti.
勉強は全部パ パに教えてもらったから。
Çok akıllıyım. Saya tuhaf bir kız.
さやはとっても 頭がいいんだよ。
Bir yandan masum çocuk gibi görünüyor, konuşuyor. Öte yandan da son derece özgüvenli ve yeri geldiğinde pek çok insanı rahatsız edecek derecede yüksek bir zekaya sahip geniş bilgi dağarcığının olduğunu gösterirdi. Ben bunlara takıldım. Saya cehenneme dönmüş bu dünyadaki tek insandı. Onun varlığı benim için topluluk standartlarından çok daha değerli.
危なくないのか？見つかりそうになったことは。
Okey, çok uzadı. Sevgili YouTube, bölümü burada bitiriyoruz. Çok uzamasının nedeni okumaya dayalı olduğu için boğazım ağrıyor. Ay, gerçekten okumakta zorlanıyorum. İşte kahvedir, mahvedir bir şey de içemiyorum ki yanında. Sıcak bir şey içebilsem çok güzel olacak. Diğer bölümden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Görüşürüz. Bay bay.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true.